Ah! Ah! Ah!
Ne oldu?
Ah! Ah!
Yüzüne mi geldi?
Ah!
Yüzüne mi geldi? Vallahi görmedim. Çok yukarıdan vurdu.
Hala gidiyor. İlk başladığımızda oyuna yani aslında hiçbir şey yoktu. Her şey sarıyordu. Canımız sıkıldı işte, bir oyuna başlayalım dedik. İşte kemeri gördüm, kemer aklıma geldi. Sonradan işte <laughs> kemerle başladık. Ebeyi belirledik ilk başta. Deme geçti ebe sırası. Bir ara bir sinirlendi iyice. Ondan sonra <laughs> bayağı savurmaya başladı. Dedim ben korktum. Bir aradan tam kaçacakken tam o anda aradan zıpladım. Koltuğun üzerinden kafamı kirişe vurdum çok sağlam bir şekilde. Ondan sonra yere düştüm, bayılır gibi oldum zaten. Çok fazla kan aktı kafamdan. Da Yenice İlçe Devlet Hastanesi'ne gittik. Oradan ilk zımbayla dikişler attıktan sonra dediler hani film çektiler. Ondan sonra dediler ki bu kafanın tomografide görmesi gerekiyor. Sevk ettiler Karabük'e. Karabük'te de <laughs> sevk olunca işte sabaha kadar beklettiler. En son Allah'tan bir şey yokmuş, çıkmış olduk.
Arkadaşımla daha öncesinde tartışmıştık biraz. Sonra ben sinirlendim. Hızlı savurmaya başladım. O da biraz korktu. Ondan sonra koltuktan zıplayıp kafasını vurdu, düştü. Bağırmaya başladı. Ben de kemer vurduğum için canı yandı sandım. Bir gözümü bir açtım, şapır şapır kan akıyor. Bayağı dolmuş yer. Ondan sonra çok korktuk. Hemen baktık bayağı da yarılmış. Hemen ilçe devlet hastanesine gittik. Oradan MR, röntgen bir şeyler derken dikiş atıldı 3 tane. Ondan sonra Karabük ambulansa sevk ettiler.